Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem Ramazan sofralarında hem de bayramlarda kolayca pratik bir şekilde yapabileceğiniz hazır baklava yufkasıyla havuç dilimi baklava yapacağım. Baklavamız için gerekli malzemelerimiz: bir paket hazır baklava yufkası, 200 gram kadar tereyağımız var, yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı kadar Antep fıstığımız var çekilmiş ya da ceviz de olabilir, fındık da olabilir. Evinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Şerbetimiz için de 3 su bardağı şeker ve 3,5 su bardağı su kullanacağız. Dilerseniz yapımına artık geçebiliriz. İlk olarak şekerimizi tenceremize alıp suyunu da ekledim. Daha sonra bir dilim limonumuzu bırakıp artık şerbetimi ocağa koyacağım. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika daha kaynatıp ocaktan alıp ılımaya bırakacağım. Daha sonra başka bir cezve ya da kap alıp tereyağımı tencereme alıyorum. Sıvı yağını da. Daha sonra tereyağımı ocakta eriteceğim. Daha sonra baklavalık yufkamı paketinden çıkardım. Şöyle tamamen açalım. Ve yuvarlak borcam kullanacağım bu tarif için. Üzerine oturtuyorum hamurumu. Ve daha sonra borcamımın boyutunda hamurumu keseceğim. Yufkamı kestikten sonra orta bölümü kaldırıyorum. Ve bir bezin arasına, nemli bir bezin arasına bırakalım ki kurumasın. Tereyağımızı erittikten sonra üzerindeki köpükleri aldım. Daha sonra erittiğim yağdan borcamın zeminine sürüyorum. Daha sonra kestiğim düz yuvarlaklardan bir tanesini zemine oturttum. Üzerine biraz daha yağ. Hatta bir tane daha koymayı düşünüyorum. Zemin biraz daha kalın olsun, düzgün olsun. Bir tane daha oturtuyorum. Daha sonra kenardaki parçaları bundan sonra aralarını arada bir yağlayıp kalan parçaları da dizeceğim önce.
Hem de bunları ziyan etmemiş olacağız bu şekilde. Yalnız biraz hızlı olmamız gerekiyor. Çünkü hamurlar çok çabuk kuruyor. Evet, artık bu devrede fıstığımı serpeceğim. Daha sonra yine birkaç yerine yağ serpiştireceğim. Biz üst katları döşerken bu arada fırınımızı açalım. Önceden ısınsın. Ben 180 derece alt üst ayarı açtım fırınımı. Siz fırınınızın ayarına göre eğer düşükse ayarı 200 de yapabilirsiniz. Bütün yufkalarımı döşedim. Şimdi en son kenarlarını şöyle içe doğru geçirmeye çalışıyorum bıçakla. Düzelteceğim. Ve daha sonra dilimleyeceğim. Şimdi artık baklavamı dilimlere böleceğim. Önce 4'e böleceğim. Evet, baklavamı dilimledim. 16 parçaya böldüm. Şimdi kalan yağımı üzerine gezdireceğim. Evet, baklavam hazır. Artık fırına girebilir. Güzelce altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Biraz alta koydum. Borcamlar biliyorsunuz altını tam kızartmayabiliyor. O yüzden biraz alt zemine de koydum. Gayet güzel kızarmış. Artık alabilirim. Evet, baklavamı 5-6 dakika kadar ilk sıcaklığı çıkmasını bekledim. Şimdi artık şerbetini vereceğim. Şerbetim de zaten soğudu. Hatta biraz ılık. Baklavanızı çok iyi kızartmalısınız. Çünkü hamur olabilir eğer çok güzel kızartmazsanız. Şerbetini verdikten sonra biraz dinlendireceğim onu. Şöyle yarım saat kadar şerbetini çeksin. Siz tabii daha fazla da bekletebilirsiniz. Ben size göstermek adına daha çabuk, fazla bekletmeyeceğim. Daha çabuk göstereceğim. Evet, baklavamı servis yaptım. Yanında da dondurmayla beraber. Şöyle size göstermek istiyorum. Gayet güzel oldu. Arasına dondurma koyup o şekilde de kapatabilirsiniz. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tariflerde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.